Düzce Belediyesi'ne ait olan bu parsel 2012 yılında yap işlet devret modeliyle özel bir firmaya tahsis edildi ve 10 yıllık süreyle kullanıma uygun hale getirildi. 2022 yılında sözleşmesi dolan firma pandemiyi gerekçe göstererek 3 yıl daha sözleşmesini uzatmayı talep etti. Fakat kanun buna müsaade etmediği için buranın kullanım hakkı Düzce Belediyesi'ne geçti. Geçtiğimiz günlerde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün yaptığı bir mahalle ziyaretinde çocukların talebi üzerine burası ücretsiz bir şekilde mahalle halkının ve çevredeki çocukların kullanımına sunuldu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla.
Adamın arkasına geç. Evet, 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 bakarak, evet, hızlı, bakarak ayağa, ayağa, bakarak, evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Talha, soyadım Topçu.
Talha Topçu.
Evet.
Topçuluk yapıyorsun aynı zamanda.
Evet.
Buradan memnun musun Talha? Burada ne yapıyorsunuz?
Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Gayet de memnunum. Birlikte oluyoruz zaten.
Evet.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Başka?
Aileniz ne düşünüyor bu konuda? Onlar da memnun mu?
Evet, memnunlar.
Burayı size kim kazandırdı?
Faruk Özlü.
Ona ne söylemek istersiniz tam şuraya?
Teşekkür ederiz kendisine. Bize çok güzel bir iyilik yaptı.
Hı hı.
Çok da güzel oldu bizim.
Siz istemiştiniz değil mi kendisinden?
Evet.
O da verdi.
Evet.
Teşekkür ederiz Talha.
Teşekkür.
Seni tanıyalım.
Adım Görkem, soyadım Çakır.
Hı hı. Görkem, nasıl, eğleniyor musun burada?
Evet, eğleniyorum.
Size burayı kim kazandırdı Görkem?
Faruk Özlü.
Kendisine ne söylemek istersin?
Çok teşekkür ederiz burayı bize kazandırdığı için.
Teşekkür ederiz. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla mahalle çocuklarına ücretsiz bir şekilde kullanılması için tahsis edilen bu alanda çocuklar şu anda ücret ödemeden buralarda futbol oynuyorlar. Futbol okullarına katılıyorlar. Yine Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından mahallenin önde geleni olduğu için buranın sorumluluğu Hamidiye Mahalle Muhtarı Mansur Bilgin'e verildi. Mansur Bilgin'e mikrofon uzattık ve iddiaları yönelttik. Kendisi de kesinlikle siyasi bir girişim yok. Geçtiğimiz günlerde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü mahallemize geldi, ziyarette bulundu. Bu gördüğünüz çocuklar da kendisinden top oynayabilecekleri bir alan talep edince burası zaten Düzce Belediyesi'ne ait olduğu için Sayın Faruk Özlü'nün kendilerine burayı ücretsiz bir şekilde tahsis etmesi yönünde talimat verdiğini ifade etti. Evet muhtarım, şu anda Hamidiye Mahallesi'ndeki Düzce Belediyesi tarafından vatandaşlara tahsis edilen halı sahadayız.
Evet.
Sorumluluk Hamidiye Mahallesi'ne verildi.
Evet, Hamidiye Spor, Hamidiye Mahallesi'ne, evet.
Ama evet, bazı spekülasyonlar var. İşletmecisi olan firma hakkım yendi diyor. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Şimdi her şeyden önce Hakkım yendi diyen firma o tamamen belediyeyle alakalı bir konu. Daha önce yapmış oldukları sözleşmelerle alakalı. Daha önce burası benim bilgim olduğum kadarıyla yap işlet devret modeliyle verilmişti. Sonradan ne oldu bilemiyorum. Sözleşme yok, anlaşma yok meydanda. Tamam, ona da eyvallah. Allah razı olsun. İşte 15 bin nüfuslu Hamidiye Mahallesi. Zaten bizim Hamidiye sporumuz var, Hamidiye okulumuz var. Ya sadece Hamidiye değil ki, yeni mahallemiz var, Karaca var. Buraları Sayın Bakanımız Doktor Faruk Özlü burayı dedi kontrolünü size veriyorum. Burayı dedi anladım mı çalıştırın, hani şey yapın, kollayın. Çocukların hizmetini açın. Bunda ne var yani? Bunda yanlış bir şey neresinde var onu göremiyorum yani. Bir de sonra devlet malı böyle mi kullanılır ya? Madem buradan ekmek yediniz, madem burayı çalıştırdınız. Rica ediyorum ya, içerilere girin de bir çekin ya. Bu devletin kafasında tüy bitmemiş yetimin hakkı var burada. Burada bizim bir talebimiz yok ki. Bütün sporcularımıza açık burası, sıkıntı yok.
Ücret alınıyor mu?
Ücret falan şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Ama elektrik, su, bütün ödemeleri biz yapacağız. Ha, bize de büyük ihtimal belediyemiz yardım edecek. Öyle bir şey kimse talepte bulunmadık. Bulunduk diyen varsa buyursun gelsin. Hayır, zaten şu andaki kapalı olmasının sebebi tadilata alacağız burayı yani. Çok kötü bir vaziyette burası. Halı sahanın durumu belli. İçerilerde şu anda hiçbir şey yok. Oturmak için sandalye bile yok. Yani hepsini götürmüşler.
Her şeyi götürmüş.
Çocukların soyunma odasındaki oturakları bile almışlar. Bu mudur yani çocuklara hizmet etmek? Biz Hamidiye Spor'u götürüyorum ben 20 senedir. Zamanımla, maddiyatımla helal hoş olsun çocuklarımıza. Niye? Madde bağımlılığından kurtarmak için, dere kenarlarından, yanlış yerli, telefonlardan, telefon her şeyden tehlikeli. Biz niye mücadele ediyoruz bunlarla? Niye uğraşalım? Buyursun gelsin 3 sene yapsın bakayım yapmak isteyenler. Böyle bir şey olamaz. Burada en ufak bir absürt bir durum yok. Hiçbir şey yok. Burada olan en güzel, en güzelini söylüyorum. Allah razı olsun Sayın Bakanımızdan, Belediye Başkanımızdan, Faruk Özlü'den. Oturduk, konuştuk. Günü dolmuştu. Hamidiye halkının emrine verdi burayı. Veya spora verdi, öyle diyelim. Hamidiye halkına demeyelim, spora diyelim. Ne var bunda kötü bir durum? Yani gören varsa buyursun, ben buradayım, açık açık herkes gelsin görüşebiliriz. Yani tadilat yapacağız demek kötü bir şey mi ya? Yani onun için burada en ufak bir şey yok. Çocuklara, evlatlarımıza hizmet var. Bizim tek amacımız da odur. Onun haricinde en ufak bir şey varsa biz buradayız. Buyursunlar gelsinler.
Muhtarım bir de şey soracağım. Mahalle halkı bu gelişmeye nasıl bakıyor? Bildiğim kadarıyla Faruk Özlü'ye mahalle ziyaretinde mahalle tarafından talep üzerine böyle bir karar alındı.
Aynen, aynen, aynen.
Mahalle halkı buna nasıl bakıyor?
Şu anda biz açılış yapacağız daha. Yani halkımız, bütün halk gelecek buraya. Ama bu şekilde getiremedim yani. Tabii ki çok güzel bakıyorlar. Teşekkür ettiler bize. Ya bize değil, Faruk Özlü'ye.
Yani devlet, belediye gene bir müstecire verebilirdi. Ama olmaz dedi. Buranın yani hakkı çocuklarımız, Hamidiye halkımız, Hamidiye Spor. Ne var bunda ben anlamıyorum. Yanlışın nerede olduğunu uyanamıyorum yani ben. Yoksa en ufak bir şey varsa buyursunlar, ben buradayım yani. Gelsinler. Görüşelim, oturalım. Her türlü her şeyde tartışma hazırım. Öyle bir şey olamaz yani. Bizim her şeyimiz çocuklarımız. Ve bunu da bize uygun gören belediye başkanımız Faruk Özlü'ye teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Özetle şunu söyleyebilir miyiz? Düzce Belediyesi Başkanı Faruk Özlü, belediyeye ait bir mülkü çocukların talebi üzerine çocukların kullanımına ücretsiz bir şekilde verdi.
Aynen o kadar. Aynen mevzu bu. Konu bu ya. Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani niye konu oldu orayı çözemedim ama daha sonra çözeceğiz. Gene sizlerle paylaşacağım.
Tamamdır. Tamamdır, teşekkür.
Peki ben teşekkür ederim Öncü TV'ye bize zaman ayırdığı için, böyle hassas konuların üzerine durduğu için, hassas konu olduğunu anlayabildiği için biz teşekkür ediyoruz Öncü ailesine.
Rica ediyoruz. Ücretsiz bir şekilde futbol eğitimi alarak aynı zamanda zararlı alışkanlıklardan da kurtulan bu çocukların mutlulukları gözlerinden okunurken Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye kendilerine burayı ücretsiz bir şekilde kullandırdığı için teşekkür etti. Bununla birlikte 10 yıllık sözleşme süresi dolmasına rağmen 3 yıllık daha uzatmak isteyen firma yetkilileri ise konuyu mahkemeye taşıdı.